Üç. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Critical Strike savaş oyunu oynuyoruz. Adını şu üstte yazıyor. Critical kan Critical Strike oynuyoruz. Sizle birlikte arkadaşlar Critical Strike. Cephanelikteyiz. Arkadaşlar ben beşinci seviye daha olmadım yani. Daha beşinci seviye değilim. dört seviyeyim. beş seviye olunca yeni bir tane pistol alacağım. Hadi bakalım savaşmaya geçelim. Bakın şimdi nasıl enayiler kandırıyorum. Bak. Tamamdır. Yok. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? Turkish. Biz her zaman Turkish'iz. Menem menem Türk. Oğlum hadi lan. on yedi, on sekiz. Ne oluyor ya? Of. Ya oğlum hadi ya. otuz dört saniye geçti. İptal, iptal. Takımlı ölüm maçı iptal. İptal, iptal. Ya iptal yazıyorum, iptal diyorum, iptal, iptal. İptal, şunu sil ya. İptal. Aramayı iptal et. Arkadaşlar aramayı iptal ediyoruz. Çıkalım. Hay lan helal lan. Sonunda yapabildik ya. Açılıyor. Şunu kapa. Kapa. Oğlum ya şundan, şundan yok ya. Hayır aldım ya. Bitmiş savaş. Pistol.
Team deathmatch.
Pistolumuzu aldık arkadaşlar.
We have taken the lead.
Abi ben her zaman pistolla oynarım. Güçlü pompalı adam çıkarsa her zaman neyle oynarım?
Enemy down.
Aman. Adam nereden sıkıyor lan? Vurdular ya. Nereden sıktı görmedim. Gördünüz mü sahneyi? Ananı vur.
Abi kolaylar ya. Vallahi kolaylar. Ananı vurdum, tamamdır, iyi.
Enemy down. Kill.
Let's go. Bakalım silah neymiş. Aynısı var. Radınsan. Hadi lan. Şu bir oğlum ya. Şu kapılar açılsaydı. Her zaman Counter oynarken merak edim, ed- ediyor musunuz? Açılmayan kapılar niye açılmıyor? Arkasında ne var? Abi bu sniper olsa hepsini indirirdim ya. Oğlum ne yapıyor bizimkiler? Bizimkiler elli kişiyi görüyor, elli kişiyi indiriyor. Ben hiç önüme çıkmıyorlar ki. Arkadaşlar P U B G videosu atmıştım bir kanalımda. Ananı.
Enemy down.
Anam silaha bak. Silaha bak. Abi bura nereye gidiyor lan? Bir dakika. Nereye gidiyor lan bura? Arkadaşlar bir dakika geliyorum. O ne? O ses ne ya? Tövbe estağfurullah. Geldim. Geldim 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 geldim. Nerede bunlar? Haydi oğlum ya. B, B grubu, B grubu kim lan? Ananı, ananı ne oluyor oğlum lan? Tövbe bismillah. Gördünüz mü? Bakın. Şöyle olduk. Ondan sonra ben indirdim. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya? Araya bir şey giriyor, bir şey. Çözemiyorum. Acaba bir parmak mı? Bir parmak mı? Ne parmağı acaba? Ananı ne oluyor oğlum lan? Oğlum nereden sıkıyorlar? Ananı.
Enemy down.
Kaç saattir indiremedin mi şu adamı? Bombi değil mi? Bombi guti. Bombi gutini. Tralalero tralala. Orkalero orkalla. Abi nereden? İyi izleyin abi. Abi sal ya.
Enemy down.
Kıçına sıktım. Uçuyorlar ya. Bizimkiler niye korkuyor ki onu anlamıyorum. Bizimkiler dalmıyor direkt. Ben dalıyorum. İndiriyorum. Neredesiniz lan? Bir de burada karşıma beş kişi birden çıkıyormuş. No. Easy.
Evet. Ananı. Şimdi ben kafanı. Abi bayağı bayağı hoş sahneler var. İzleyin videoda izlerken dikkat edin o sahneleri. Özellikle benim o B şubesinde adamla denk düştüğümüz yer. Nerede lan? Ananı. Dur. Ne oluyor oğlum? Glius F falan diyor. Oğlum niye gelmiyorlar? Nerede bunlar ya? Tövbe estağfurullah, mermi değiştir. Lan mermi değiştirsene lan. Lan. Ha. We love it. Ananı ne oluyor? Zafer. Zafer. İşte bu be. İşte bu. İyi. İyi. Abi yeneceğiz lan. Bu turda yeneceğiz. Her tur yeneceğiz. Her tur. Bayern Münih. Niyo, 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 niyo. Abi yeni pistol alacağım. Reklam ya. Bu niye telefondan oynanılıyor da bilgisayardan oynanılmıyor ya? Telefondan oynanılan oyun bilgisayardan oynanılmıyor. Bilgisayardan oynanılan telefon... Ay. Beyin yandı, beyin yandı. Oğlum ne oluyor? Ne lan bu? Oğlum vuruyorum ölmüyorlar lan. Oğlum. Reklamı oynuyoruz. Şaka mı? Oğlum niye vurulmuyor? Tövbe estağfurullah. Ananı. Oğlum silahla vurmamam daha iyi. Zombiler daha çok geldi. Ananı. Adam ne çıkarttı lan? Bazuka. Oha oğlum bu ne? Lan gelin lan hele. Adama hasar gelmiyor. Bazuka atıyorum hasar yemiyor adam. Oğlum sen bu zombilerden mi hasar yiyeceğim? Bazuka atıyorum hasar vermiyor. Anan. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bir saatimiz boşa gitti. Reklam izleyerek boşa gitti bir saatimiz. Ne oluyor?
An, ne oluyor oğlum ya, devam et.
Yeah.
Oha.
Yeah.
Ananı.
Never give up.
Ever Kidak. Görevler. Gel cephaneliğe gir. Şu silahı değiştirmek istiyorum. Oyuncu seviyesi beş diyor. Şu silahı deneyeceğim ya. Deneme oynuyorduk arkadaşlar. Deneme, deneme, deneme. bir, iki, üç deneme, deneme, deneme. bir, iki.
Position.
Oy, silah kes.
Enemy spotted.
Oğlum bu nasıl silah lan? Çok iyi, iyi değil mi?
Enemy down.
Adamlar ölmüyor ki.
Reloading.
Taramalı tüfek de var. Abi şarjör falan takışı iyi lan.
Reloading. Enemy down.
İyi vuruyor ha. İyi vuruyor.
Enemy spotted.
Ama diğer silah kafadan vurunca direkt vuruyordu da.
Reloading.
Ananı. Oğlum bu küçük ama lan. Küçük lan. Çok iyi denedik. Şuradan pusalım da vuralım beş. Bomba atsak mı?
Grenade out. Enemy down. Reloading.
Helal lan.
Contact. Reloading.
Çok iyi oğlum. Güzel lan bu silah. Başka var mı? Ananı, bu adam hareket ediyor lan.
Enemy down.
Vuruyor mu? Niye vurmuyor?
Grenade out.
Şu sis bombasını hiç kullanmadım ya.
Pop in smoke.
Şunu bir denemek istiyorum. Ananı, oradaki adamlara hasar.
Reloading.
Ama P U B G gibi değil ya. O, o sisin içindeki adamlara vuramıyorsun.
Grenade out.
Gerek yok bombaya ya.
Reloading. Pop in smoke.
Çıkalım şimdi. Oğlum yuh lan.
Enemy down.
Silah değiştirebiliyorum. Bir, buradan istediğim silahı alabiliyorum değil mi? Bir dakika.
Contact.
Deagle. Oğlum ananı bu, oy. Çok iyi lan. Deagle. Deagle aldık. Oğlum bu Deagle'ı almak istiyorum ben ya.
Reloading.
Deagle kaç seviyede geliyor?
Enemy down.
Abi bu çok iyi. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Hop hop hop.
Reloading.
E, e.
Grenade out.
Avluda oturdu final.
Contact.
Oğlum bu silahlar ne ya? Ananı oha o ne o ne? Arkadaşlar çok sıkıştım. Tuvalete gidip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Buradayım. Buradayım be buradayım. Pompali. Başka tabanca. Anam. Oğlum çok iyi lan. üç elli yedi var. Bakalım bu, bu nasıl? Ananı.
Enemy down.
Abi. Bu daha iyiymiş lan. İyi de. Ne oluyor lan? Oğlum bu üç elli yedi çok iyi. O zaman hepiniz Eşref Tek. Abi bir dakika ya.
Enemy down.
Şu silahı test etmek istiyorum ya. Sopa mopa da var. Bu ne oğlum? Ananı. Bu ne lan?
Contact.
Oha! Ananı ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Enemy down.
Yuh lan. Oha oğlum. Ananı oğlum bu fe... bırak ya. Beyzbol sopası var arkadaşlar. Birazdan geçeriz ya. Deagle Deagle alalım abi, ben bu Deagle'ı çok sevdim ya. üç elli yediden daha iyi ya Deagle.
Down.
Baksanıza oğlum. elli kalibre. Fil bile avlanır bununla. Arkadaşlar ya. Düşünsenize. Bu ne lan? Tek atıyor. Tek atıyor lan.
Enemy down.
Oha. Bu neymiş? Onların bu da iyiymiş. Bu da iyiymiş.
Contact.
Yemin bu da iyiymiş. Kombat bilmem ne.
Hmm, bu çok iyi ya. Şunu denemek istiyorum. Sopa mı? Beyzbol sopası. Ananı oğlum bunlar ne güçlü lan. Özellikle şu bak şu. Şu feci bir şey. Ama bu daha feci bir şey bence.
Enemy spotted.
Baksana oğlum şuna. Ben burada sabaha kadar deneme testi yaparım lan. Arkadaşlar hadi bakalım çıkalım.
Enemy down. Loading.
Çık. Abi ya. Şunu almak istiyorum. Şu ikili silah var. Deagle en sonda bu arada. Görüyorsunuz değil mi? Deagle. Ama üç elli yedi nerede ya? Sabaha kadar yaparım ya. Oy. üç elli yedi özelde. Bu Combat da özeldeymiş. Bu da özeldeymiş. Bu da özeldeymiş. Combat da özeldeymiş. Koroti. Oğlum bunlar ne lan? Oha. Arkadaşlar videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Hadi bakalım. Girelim, cephanelikten çık. Savaş. Arkadaşlar bu eli de atalım sonra çıkalım ya videoda. Abone olmayı unutmayın bu arada. Şöyle bir tuş var. Buna ne yapacaksın buna biliyor musun? Buna iyi izle. Ayağı görüyorsun değil mi? Buna buna tekme atacağım. Tekme. Tekme atacağım. Abi niye yatakta video çekiyorsun diyenler. Köydeyim. Oyuncu odam yok. Haydi. Ora ne kadar doluydu, şimdi bomboş, baksanıza. Oğlum bu ne lan?
Contact.
Ananı biz polislere saldırıyoruz. Oha oğlum, oha lan. Oha oğlum, burada taramalı bize biraz lazım olacak lan. Ne oluyor? Oha. Biz bunlar olursak durum kötü ha. Neredesiniz lan?
Enemy down.
Abi ne oluyor ya? Hepsi, ikisini de indirdim. Bir şey yok, bunları yeneriz ya.
I need support ASAP.
Oğlum ağlamayın. Bunlar ağlatırız lan. İşlerinden geçeriz biz bunları. Oğlum. İğne vur. İğne.
Oğlum nerede lan bunlar? Combat. Şu combat silahı. Bizim silah ne lan? Anam taramalı bize lazım olacak.
Enemy spotted.
Ana.
Enemy down.
Kafadan. Kafadan kontaks. Abi bu, bu polisler bundan tek bile yemiyor. Ananı vur. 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 Orada. Orada sniper vardı arkadaşlar. Of. Orada sniper var ya. Niye almadım ben onu ya? Tekrar savaşabiliyor da ana.
Contact. Enemy down.
Bombanın etkisi ananı lan, burada adam öldü. Bomba gücü. Bu arada rastgele attım ha. Ha yakından vurdum ya bir de. Utanmıyorlar. Tövbe estağfurullah. Abi adam pusuyor orada, görmüyor musunuz ya?
Enemy down.
Pusucular ya. Şurada adam var mıdır? Aa, oh. Ne oluyor lan?
Enemy spotted.
Abi vuramadım. Ya orada bir tane daha var. Yakından sniper'la dalıyorum ya.
Enemy down.
Helal. Helalsin be. Şurada biri var bak.
Pop in smoke.
Şurada biri var. Sattım. Ananı. Burada değil, buradaymış. Al lan sniper'ı niye almıyorsun? Lan şu yerdekini alsana. Sniper'ı bıraktık adam. Topuğuna sıkarım lan.
Enemy down.
Ha, yine aldık. Combat varmış bir de, Combat Plus. Ananı abi. Abi kaç abi. Abi silahı değiş. Ananı ne oluyor ya? Vur lan.
Enemy down.
Tövbe estağfurullah. Bu niye burada canlandı? Ya yeter lan.
Contact.
Bakladı filan sensin. Sen sert sanki berber berber haftada on gün berber berber. Yoktur bu yoldan dönmek sarışınlar istiyor beni görmek. Sen sert sanki berber berber haftada on. Sen sert sanki berber berber haftada on gün berber. Oğlum kameraya giriyor bak elim. Elim kameraya giriyor bak ananı. Abi pusanlar var ya. Pusanlar var ya. Of. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı mutlaka unutmayın. Bay bay. Ananı oyuna yine girdik lan. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Gel. Bay bay. Bay bay. Bay bay.